Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Her ne kadar gayrimenkul sektörünü sevmediğimizi, beğenmediğimizi, o sektörde yatırım yapmayacağımızı söylesek de bazı grafiklerde de görünen köy kılavuz istemiyor. Gördüğünüz üzere Fuzul Gayrimenkul arz fiyatının üzerinde çıkarak, aslında arz fiyatına sarkmıştı hatırladığımız kadarıyla. Arz fiyatının üzerine tekrar çıkarak bir, iki, üç, dört, beş, altıncı tavandan sonra bir toplama bölgesi geçirdi. Hala bir toplama evresinden geçiyor. Sanki yakın zamanda tekrar bir atağa kalkacak gibi görünüyor. on T L civarında halka arz olmuştu. Geldiği noktada şu an on altı T L. Fuzul Gayrimenkul dediğimiz gibi pek öyle sevmediğimiz bir sektör olsa da iyi gideceğe benziyor. Peki yarınki işleme başlayacak hisselerdeki durum ne? Arkadaşlar bildiğiniz üzere geçen hafta talepleri toplanan halka arz analiz profiline buradan tekrar teşekkür ediyoruz. Geçen hafta talepleri toplanan İzdemir Enerji, Ofis Yem ve Taten Tatlıpınar Enerji bir gün sonra işleme başlayacak. İzdemir ve Ofis Yem yarın işleme başlıyor arkadaşlar. Tavan tabloları yan yana sizlerle paylaşmak istedim. Acaba hangisinden ne kadar kar edeceğiz? Acaba hangisini ne zaman satacağız? Hangisinde beklemeye karar vermiştik? Bunları size tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu tavan tabloları aklınızda olsun. Bakın, pratik bir yöntem var. altı yüz seksen dört lira İzdemir Enerji vermiş. dört yüz altmış iki lira Ofis Yem vermiş. beş yüz on yedi lira Tatlıpınar vermiş. Yani ortalama beş yüz T L'lik, beş yüzer T L'lik dağıtımlar olmuş. Hepsinde de yedinci işlem gününde ortalama beş yüzer T L'lik kar bırakacak arkadaşlar. Biz ne demiştik? İzdemir Enerji ve Tatlıpınar Enerji için elimizde tutmayacağız. altıncı gün, yedinci gün, beşinci gün olur. Tavandaki milyon lot miktarına göre satış vereceğiz demiştik. Ya da tavan bozduğunda satış vereceğiz. Aldığımız karları uzun vade hisselerimizin üstüne koyacağız demiştik. İzdemir ve Tatlıpınar Enerji için. Ama Ofis Yem için bugünden yarınki tavan fiyatına emrimizi verdik bile arkadaşlar. Ofis Yem'e eğer alış fırsatı verirse Ofis Yem'de şöyle dört ay, beş ay, altı ay Kale Seramik'te beklediğimiz gibi beklemeyi düşünüyoruz. Neden olduğundan da bahsetmiştim. Ofis Yem'in tahtası küçük olduğundan dolayı dedim ki ya eğer yükselecekse bize şöyle iki katı, üç katı dört ayda, beş ayda, on ayda kar verecekse Ofis Yem verir diye düşündük. Umuyoruz bu halka arzlarda, bu üç halka arzda özellikle küçük yatırımcı karını alır ya da uzun vade bek-, özellikle İzdemir Enerji'de çok sorun oluyor. Uzun vade beklenir mi diye. Evet arkadaşlar, İzdemir de beklenir, Tatlıpınar da beklenir. Ofis Yem de beklenir. Ama bizim amacımız, bizim düşüncemiz yeni halka arz olmuş bu bebek hisseler, bebek hisseler diyelim, yeni halka arz olmuş bu hisselerde birkaç bilanço gördükten sonra uzun vade iki yıl, üç yıl, beş yıl biriktirmeye dönmek gerekiyor diye düşünüyoruz. Şimdilik bu üç hissede de aslında dört ay, beş ay beklenebilir. Beklenmeyecek diye bir şey yok. Kesinlikle kar verecektir, kar bırakacaktır. Ama nasıl bir kar bırakacak? Ama işte sizin alış fiyatınızın altına sarkıp üç ay, beş ay, on ay bekletecek mi? Ya da yavaş mı yükselecek yoksa birdenbire patır patır mı yükselecek? Bunu hep beraber göreceğiz. Dediğimiz gibi bu üç hisse bu hafta işleme başlıyor. Yarın İzdemir ve Ofis Yem işleme başlıyor. Bir gün sonra Perşembe günde Tatlıpınar Enerji işlemlere başlıyor arkadaşlar. Bakalım tavanda kaçar milyon lot ile günü işlemleri kapatacaklar. Bakalım alım fırsatı verecekler mi? Bakalım kaç günde tavan bozacaklar. Biz burada olacağız. Sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Üçüncüde de stratejimizi belirledik. Sizlerle paylaştık. Bu haftanın bu halka arzlarla güzel geçmesini bekliyoruz. BIST yüz endeksimiz de gayet güzel gidiyor. Bakalım bu hafta küçük yatırımcı kazanmaya devam edecek mi? Tekrar görüşürüz arkadaşlar.